Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun, bizler çok çok iyiyiz. Bugün günlerden Perşembe arkadaşlar. Bugün büyük oğlum izinli, on beş gündür falan izin kullanmıyordu arkadaşlar. Onlara kahvaltı hazırlıyorum. Belki kahvaltı sesi geliyordu. Patates kızartıyorum. Ee, çocuklarımla beraber güzel bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra arkadaşlar dışarı çıkıp geleceğiz herhalde. Biraz işlerimiz var. Büyük oğlumla beraber işlerimiz var. Size oralardan da çekmeyi çok isterim. İnşallah çekebilirim. Gittiğimiz yerleri çekebilirim inşallah. Bugün arkadaşlar yemek olarak sadece karnabahar kızartacağım. Dünkü yemeklerimden de var. Bugünkü menümde olacak karnabahar kızartacağım. İlk defa böyle deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Sizlerle beraber yaparız inşallah. Olmazsa eğer karnabahar yetiştiremezsem tavuk yapasım var. Fırında tavuk yapasım var. Bakalım hangisi olursa, hangisini denk getirebilirsem, ben vaktimiz hangisini yeterse onu yapacağım. İnşallah. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz? Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Yazdan kalma bir hava var. Dünkü hava gitti. Bugün çok güzel bir havamız var. Sizlere tabii oralardan da çekerim inşallah. Çekebilirsem, vaktimiz olursa. Arkadaşlar bugünümüz işte böyle geçecek. Allah ne gösterecek bakalım. Güzel yorumlarınız için, güzel dilekleriniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Evimi çok beğeniyorsunuz, görüntümü çok beğeniyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim. İnşallah sizlerin daha daha iyi, iyileri olur. Allah herkesin kalbine, karnına göre versin. Allah'ım her şeyi yar ve yardımcımız olsun. Önemli olan arkadaşlar bu dünya değil. Önemli olan öbürkü dünyamızın güzel olması. İnşallah öbürkü dünyamızda da iyi yerlerde oluruz. Şimdilik hoşça kalın. Bakalım nerede buluşuruz. Şimdi ben oğlanlarımla, çocuklarımla bir kahvaltı yapayım. Kahvaltı soframızı belki çekerim, belki çekemem. Kahvaltımızı yaptıktan sonra görüşürüz inşallah. Arkadaşlar şöyle kahvaltımı hazırladım. Oğlanla, çocuklarımla beraber bir kahvaltı yapayım. Sizlerle beraber kahvaltıdan sonra tekrar görüşürüz. Patates, biber kızarttım. Sosis kızarttım. Yumurta, omlet yaptım. Birazcık domatesim vardı. Küçük oğlum çok seviyor. Onu koydum arkadaşlar. Bu arada havamız bir bulutluyor bir açıyor. Herhalde yağmurlar var yine. Allah'ım hayırlı bereketli yağmurlarımız olsun inşallah. Kahvaltıdan sonra görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar Çanakkale için okulumuzda şölen var. Onu sizlere çekeyim istedim. Ben konuşmayayım, dinleyin arkadaşlar.
Arkadaşlar sizlere e, oğlumla beraber dışarı çıkacağız demiştim. Şöyle markete geldik. Arkadaşımızın yanına gideceğiz. Oğlum şimdi markete girdi. Marketten çikolata alacağız. Şöyle bir arkadaşımızın yanına gideceğiz. Kahve içeceğiz. Kahveye çağırdılar. Şöyle Avsaların bir üst semti arkadaşlar burası. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle. Arkadaşımdan çıktık arkadaşlar. Şöyle züccaciye bölümüne geldik. Sizlere söylemiştim. Kapı, tuvaletin kapısına boncuklu şey alacağım diye. Onu arıyoruz. Şöyle sizlere mağazayı da gezdireyim. Şunlar çok güzelmiş. Şöyle. İnşallah bulabilirim arkadaşlar. Ona bakıyorum. Sessiz sessiz konuşuyorum şu anda.
İnşallah bulabilirim. Ama yok galiba. Şöyle sizlere göstereyim istedim. Sessiz konuşuyorum. Arkadaşlar daha önce de getirmiştim sizleri buraya. Şimdi birazcık alışveriş yaptık. Kasaba uğradık. Söylemiştim sizlere benim oğlum çiğ köfteyi çok seviyor diye, küçük oğlum. Vallahi çiğ köfte aldım. Şimdi ekmek alacağım. Allah izin verirse evimize geçeceğiz. İnşallah evde buluşuruz. Şöyle Merkez Camisi daha önce de göstermiştim sizlere buraları. Şimdi de göstereyim istedim. Şöyle. Arkadaşlar bugünkü yemeğim de bu. Ee, sizlere karnabahar kızartacağım demiştim ama e, tavuk kızarttım arkadaşlar. E, tavuğu bir de böyle deneyin arkadaşlar. İlk önce e, ısıtıyorum. Tavamı ısıttım arkadaşlar. Yaparken çekecektim ama e, arkadaşım vardı arkadaşlar. Kahve içiyorduk. Müsait değildik yani. Misafirim vardı. O yüzden yapıldıktan sonra çektim. Ama size e, mutlaka yapılışını da çekeceğim bir gün. Allah nasip ederse mutlaka böyle bir deneyin derim arkadaşlar. E, tavada nasıl kebap tadı oluyor arkadaşlar. Bu tava yemeğin ismi bu. Tavadaki e, tavada yemek tadında tavuk. Arkadaşlar e, ben ilk önce tavamı iyice ısıtacaksınız. Ondan sonra içerisine arkadaşlar tek tek dizeceksiniz. E, baharatlayıp e, hazırladığınız tavukları baharatlayabilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. Ben de tansiyon hastası olduğum için ben kekikle tuzu çok az koydum. Tabii ki kekik hiç koymadım. Tuz, tuzu çok az koydum. İstediğiniz baharatla baharatlayacaksınız. Ondan sonra ısıtılmış tavanın içerisine tavukları dizeceksiniz. İyice e, kavuracaksınız arkadaşlar. Aynı kızartma gibi yapacaksınız. Ters düz ters düz yap. Ondan sonra kısacaksınız e, tavanızın altını. bir iki dakikada öyle kısık şekilde pişecek arkadaşlar. Kızaracak. Ondan sonra ocağınızın altını harlayıp e, bir su bar, bir çay bardağı suyu döküp hemen kapatacaksınız arkadaşlar. Cas diye bir ses gelir arkadaşlar. O ayrıca bir aroma veriyor. Ayrıca bir lezzet, lezzet veriyor. Mutlaka denemenizi isterim arkadaşlar. E, ilerleyen günlerde mutlaka yapılışını çekeceğim. E, müsait değildim arkadaşlar. O yüzden acelece yaptım bugün. Sizlere mutlaka ilerleyen günlerde mutlaka yapılışını çekeceğim arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Yapacak olanlara da afiyet olsun arkadaşlar. Şimdilik görüşürüz. Bir de dışarıdan balkonumdan sizlere görünme al almadım bugün. Bir de onu yapayım arkadaşlar. Şöyle kapatayım.
Şu şekilde dünden yemeklerim de var arkadaşlarım. Bugünkü menüm de bu. Şöyle. Bugün havamız çok güzel. Sakin, ferah, güzel. Oğlumla beraber dışarıya çıktık geldik. İşlerimiz vardı. Arkadaşıma uğradım. Bir kahve içtim. Birazcık işlerimiz vardı. Onları hallettik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sizlere şöyle yaklaştırayım. Bugün hava çok güzel, sakin. Sabahtan birazcık rüzgarlıydı ama şimdi iyi. Gördünüz mü arkadaşlar, deniz ne kadar sakinleşmiş. Evvelsi gün çok kötüydü. Şöyle göstereyim. Bugünkü görünümümüz de bu arkadaşlar. Çok güzel yerde oturuyorsunuz diyorsunuz arkadaşlar. Allah'ım bu dünyamızı değil öbürkü dünyamızı güzel etsin. Arkadaşlar daha iyisi sizlerin olsun inşallah. Tabi görünüm olarak çok güzel yerde oturuyorum. Allah razı olsun. Öbürkü dünyamız iyi olsun. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bugünlük de benden bu kadar olsun. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın. Yarın görüşmek ümidiyle hoşça kalın.